Helikopter sesi asker havaalanına iniyor. Atatürk Havalimanı üzerinde helikopter sesleri duyuluyor. Tanklar her tarafı kapatmış durumda. Bütün havalimanına, terminale giren girişler tanklar tarafından kapatılmış durumda. Tarih on beş Temmuz iki bin on altı. Türkiye'de olağanüstü günler yaşanıyor. Da askeri darbe yapıldı. Turistler, inen uçaklarsa ateş sesleri duyuluyor şu anda. Ateş sesleri.
Gelin abicim ya.
Nereden? Tamam.
Abi gel boşalt gel.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in abi.
Süleyman abi gel arabaya geçelim.
Atatürk Havalimanı girişlerini tanklar kapatmış durumda. Gelen yolcular, turistler taksi ve bulabildikleri arabalarla gidiyor. Asker her tarafı havalimanının bütün giriş ve çıkış noktalarını, yollarını tutmuş durumda. Ara sıra zaman zaman silah sesleri duyuluyor ve havalimanı üzerinden askeri helikopterler geçiyor.